Şimdi sağ mı sol mu kombinlerimizi seçeceğiz. O zaman arkadaşına gözünü kapatıyoruz ve seçiyoruz. Sağ mı sol mu? Evet dur bekle bir de tatlıları vereceğim. Sağ mı sol mu? Evet Şöyle saklıyoruz kombini. Açabilirsin gözlerini. Şimdi sıra. Hazır. Şimdi sıra <laughs> bende. Gözünü çıkar. <laughs> Çok korkuyorum arkadaşlar. Bir de böyle. Sol. böyle. Sağ mı sol? Sol. Ha, tamam. Ta çay, ay, ay Sa. Tamam bekle. Tamam, mı? hayır bekle. Nasıl? Bekle. Ha, tamam. tamam, açabiliriz. Evet. Şimdi hangisi oldu benim ki? Ayşe. <laughs> Şöyle, seninkini de gösteriyorum. <laughs> arkadaşlar, giydim, geliyoruz. <gülüyor> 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 Son kombinin sonuçları <laughs> böyle arkadaşlar. Seni seni görmeyeceğim seni <laughs> Arkadaşlar. Benim kombim <laughs> <böyle. gülüyor> abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Siz abone oldunuz mu? Abone olmayanlar hemen olsun.